Herkese selam. Yapraklı altıgen hırkamızın kurulumunu yaptık. İstediğimiz ölçüde ördük. Şimdi nasıl birleştiririz onu anlatacağım kısaca sizlere. Biliyorsunuz yaprak hırka iki bölümden oluşuyor. İki parçadan oluşuyor. Bir parçası kol ve beden olarak bütün olarak oluşuyor. Aynı parçadan bir tane daha yaptığımızda diğer yarısını yapmış oluyoruz. Açık şekli bu şekilde. Kapattığımızda hem kollar hem de bedeni aynı anda yapmış olduğumuzu görüyoruz. Şimdi buradan önce omuzlardan kolun üstünü birleştireceğiz. İsterseniz tığ ile, isterseniz iğne ile dikerek bunu birleştirebilirsiniz. Ben örerek yaptım. Şöyle. Siz nasıl isterseniz o şekilde kapatabilirsiniz. Bunu da aynı şekilde aynı boyuta getirip omuzundan koluna birleştirdiğimiz zaman ondan sonra orta sırasını birleştirmeye gelecek sıra. Şimdi sırt bölümü örmemiz gerekecek bunun için. Omuzu kapattıktan sonra bir iki sıra buradan genişleteceğiz. Bir iki sıra buradan genişleteceğiz. Ve ortada birleştirme yapacağız. Ortayı birleştirdikten sonra kol uçları ve etek uçları birleşecek ve hırkamız tamamlanmış olacak. Umarım biraz aklınızdaki soru işaretlerini gidermişimdir. Herkese kolay gelsin.